O ne lan? Oyuna. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte The Broken Script'in ikinci bölümünü oynuyoruz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son videonun editlemesini yaparken ekranda bir şey gördüm. Bedrock'ın altına bak yazıyordu. O yüzden şimdi ilk iş Bedrock'ın altına bakacağız. Çünkü ne olacağını çok merak ediyorum. En son ne olmuştu? En son garip bir şey bizi öldürmeye çalışmıştı. O yüzden sana bütün eşyaları bırakmışım. Birkaç dakika sonra Null abiye selam çekeceğim. Bakalım ne olacak. Herhangi farklı bir tepki verecek mi onu kontrol edeceğiz. Evi biraz genişleteceğim. Tabii önce uyuyayım. Bakalım bu bölümde nasıl ilginç olaylar yaşanacak. Etraf normal gözüküyor. Şurada son bölümde şurada bir şey çıkmıştı. Madenimiz de burada. Şimdi Bedrock'a kazacağız. Nereden kazayım? Şuradan Bedrock'a doğru gidiyorum. Ama mal olmadığım için bir şey yapacağım. Bu oyun net bir şekilde eğer Bedrock'ın altına bak diyorsa büyük ihtimalle orada Bedrock yok. O yüzden şansı almayacağım. Bedrock çünkü olmayabilir ve ölebiliriz. Bu durumda da pek hoş şeyler olmaz. O yüzden eşyalar bıraktım. Oyunun giriş ekranında yazan şeyler genellikle gerçek. Yani bir oyunla alakalı şeyler oluyor. O yüzden oyun ekranında yazan şeylere bakıyorum. O değil de ben galiba malım ya. Evet, ben bayağı malım. O zaman beni bulun, öldürün abi. <gasps> Kafama sokayım ya. Ya da dur, şunu aldım, tamam. Umarım yetecekler. Bence yeterli. 4 tane kazma var. İkisi demir. Tamam. En son kaldığımız yere geri geldik. Geçecek ya. Sadece bir tane demir kazma bile yetermiş. Oha! Elmas buldum. O nasıl bir şans? Kaç tane var? 4 tane mi var? 4 tane, 4 tane var aynen. Yo, bedrock var abi. Bayağı bedrock var abi. Kolpaymış. Ama yazıyordu ya oyunun şeyinde, girişinde. Bedrock'ın altında ne var falan yazıyordu. Ya boş bir denemeydi ama en azından elmas buldum. İyi tarafına bakarsak elmasım artık 4 tane var. Acaba Null'un olayı ne? Null bizden ne istiyor? Ya da bu yaratıkların olayı ne? Hikayesi ne? Şu eşyaları bir koyayım. Bir Null abiye selamımızı çakalım. Bir ölelim. Denizine. Korktum. Null abi kafana koyayım. Neyse bu dursun ya. Şu an hiçbir şey yapmayacağım buna. Aslında shader kuracaktım ama shader kurmayı yine unuttum ya. Bu ne lan? Ben bunu ben yapmadım. Bir saniye. Bunu ben yapmadım. Ya bunu ben yapmadım. Vallahi. Çok çok huylandım şu anda. Çok rahatsız oldum bundan. Oyun gerçekten biri yalnız olmadığımızı hissettiriyor bize. Şimdi ne yapalım? Düşünüyorum. Buradan kasılsak mı biraz? Ben yine bir madene gidiyorum abi. Ama bu sefer mağaraya gitmesem mi? Bu sefer mağaraya değil de şöyle gideceğim. Aa bir dakika mesela. Aa ben ne kadar unutkan bir adamım ya.
Oha, bir yere geldim. Bakalım. Oraya nere abi? Bayağı demir var. Burası çok sıkıntı ya. Göt bir anda burada spawn olsa mesela ben boku yedim ya. Tezgah ama bu. Ne boktan madenmiş bu da ya. Ya demir var iyi hoş da ben demir istemiyorum ki. Elmas istiyorum ben. Abi. Görmesem sıçmıştım. Nerede benim şeyim? Yapma geri zekalı, altıma sıçtım zaten ya. Oh, aklım çıktı. Geri zekalı iskelet ya. Allah şu an hiç madene geri dönmek istemiyorum. Elim ayağım tutuldu zaten. Yani bilmiyorum ne yapacağım şu anda. Sanırım geri gideceğim. Ben bir kere daha durmuyordur bence orada ya. O kadar tetikteyim ki şu anda. Ya ben bu oyunu biraz anladıysam ben büyük ihtimalle alt birazdan sıçacağım yani. Uf. Çok gerildim. Gerisi de artık kalsın orada. Elim ayağım titredi ya. Ne var ne kazandım? Neler kaldı elde? Galiba sadece bunlar gitti. Bunu niye özellikle bunları bulamadım ben? Geri kalan her şeyi aldım. Tamam, koordinatı aldım. Bakalım. Güneş tepede. Biraz dolaşacağım. Abi her gördüğüm şeyden korkuyorum şu anda. Şurada ağacın üstüne gideceğim. Bir şey etrafta dolaşıyorsa diye hemen görürüm. İlk vuruşta sana bir şey olmadı ya. Vuramadım ya. Sen hasar almadın zannettim. Aklım çıktı. Abi normal inek gibi davranın bak valla. Bir tane de ardı ardına kaldıramam. Abi bu aya ne zaman bir şeyler oluyor? Tam sudayken, tam dışarıdayken, tam akşamken mi? Uf. Ne gerici ya. Abi maden yemek istiyorum da beni öldürmesen olur mu? Ben bir daha mağaralara falan girmeyeceğim. Ben sadece maden yapacağım. Bu yemekler pişsin. Ben de o sırada hiçbir şey yapmayayım. Bakınayım etrafa. Bilmiyorum, bir şey görüyorum ben. Baba sen ne alaka? Oğlum ne garip garip şeyler etrafta çıkıyor. Ne ben... Mesela bu bahanesi olan bir şey değil yani. Bu burada olmamalı. Ve yapraklarını ben yapmadım yani. Oraya özellikle onu da koymadım. Abi artık ölmeden düzgün bir şekilde madene gitmek istiyorum. Elmas kasmak istiyorum abi. Başka bir şey istemiyorum ya.
Yok abi mağara falan. Hayır yani. Mağarayı falan yedim yani. Hiç uğraşamam mağaraya gitmekle. Bir o mallığı bir kere yaparım. O mallığı iki kere yaparım yani. Mesela bunu böyle kapadım abi. Ben sizinle herhangi bir temas kurmak istemiyorum. Ben buradan sanki hiç bura yokmuş gibi kazmaya devam ediyorum abi. Yok abi mağara... Hayır. Gelmiyorum abi. Git. Merhabalar. Ben mağaraya... Yok abi gelmeyeceğim abi. Hiç mi elmas çıkmaz ya? Abi şey fark ettim. Niye gün bir gözüküyor? Bir olmaması lazım. Modla alakalı bir şey mi yoksa benim bir şeyi yanlış yapmamdan kaynaklı mı? Yok vallahi hiç çıkmadı. Bir şey bana doğru koşmaya başlarsa zınk Çin setini çekeceğim. Abi bu kadar kazdım, bu kadar mı gelebildim? Gün 2. Abi nasıl gün 2? Her ölümde birinci güne mi dönüyorum? Ne yapıyor? Şimdi biraz da evle ilgileneceğim. Evi büyüteyim. Şimdi planım şu. Buraya bunun gibi ana ikinci bir oda yapacağım ve şuraya böyle farm ya da ne bileyim sandıkları koyacağım. Odalar yapacağım küçük küçük. İkinci ana odanın temelini yaptım. Bu arada arkadaşlar eve yapmamı istediğiniz şeyler varsa yoruma yazabilirsiniz. Eve eklerim. Son blok ve bitti. Okey. Buraya da yaptık. Oğlum bu arada ne güzel yere koymuşum ya. Evi. Vallahi. Nasıl yapacağım? Bunu küçük yapacağım dedim. O yüzden bunu zaten çok büyük yapamam. Dışarı çıkıyor bakayım. O zaman şöyle yapacağım. Buraları bayağı küçük yapacağım. Şuraya depolama alanı yapacağım o zaman şöyle. Abi odunum yok ya. <laughs> Neyse burayı böyle yapacağım anlaşıldı diye umut ediyorum. Hatta ben bunu şöyle yapayım. Oraya taşıyayım direkt bunu. Tamam. Bunları buraya taşıdım. Yani burada yeterince yer varsa buraya farm yeri yapacağım. Ne bileyim işte buğday falan. Neyse şu bu da kırılacak şimdi. Hadi hadi. İşte bu. Lan tam tam yetti var ya, tam yetti. Tamam. Buraya şimdi şey yapacağım. Farm yapacağım. Toprak lazım o yüzden. Ay nerede lan? Ay tepede. Oğlum bayağı geçmiş. Ben bu iyiyim. Aslında toprağım olması lazım ya bakayım. Var var bayağı var. Yağmur başladı. Hiç güzel yapamadım. Farm hiç aklımdaki bir şey olmadı ya. Tamam. Buraya su koyacağım. Bir de şey. Üstüne şeyler kapayacağım. Tuzak kapılarıyla kaplayacağım. Üstüne yürüyebileceğim böylece. İyi olacak okey. Buğday. Buğdayım hiç yok mu ya? Bir kısmına patates, bir kısmına buğday ekeceğim o zaman. Tamam, burada giriş var. Girişten giriyoruz. Burada işte farm olacak. Burada depolama alanı, fırınlar falan. Sonra buradan yattığım yer. Buradan bir yer daha yapacağım. Bulabilirsem inek, koyun falan onları getireceğim. Buraya koyacağım. Buraya da burada büyü masası yeri yapalım. Yaparım. Ay konuşamadım. Biraz tahta kırsam abi. Öldürmeseniz olur mu? Teşekkürler abi. Şimdi. Güzel oldu. Vallahi. Aman buğday lazım.
Böyle yapsam bence hoş olur. Ama bunu yapamadım. Bu çıplak kaldı ya. Abi ben kaşınıyorum. Ben gideceğim dışarı. Dolaşacağım. Bir yandan da tahta kazayım ya. Çünkü bitmiyor abi, gün bitmiyor. Yağmur da bitmiyor. Abi ne bitmez yağmurmuş ya. Tam yetiyor lan. Vallahi tam yetiyor. Lan dur. Abi yağmur artık durur musun lütfen? Diniyor galiba. Şimdi. İyi bari. Ben bayağı bir tahta kazacağım. Öyle o kadar kasacağım ki bir daha gerekmeyecek. Tabii yine geri dönmem gerekecek çünkü baltam yine kırılıyor. Abi bu kadar hazırlıksız daha dolaşamam yani. Ne kadar salak olmam gerekiyor bu kadar hazırlıksız dolaşmak için. Bir şey olacak diye korkuyorum. Benim çalışmıyor korktuğum zaman. Ya yine fena kasmadım ama. Ama sizi katlederim yeter ya. Oha oha. Lan mağaradan çıktı. Lan adamlar pusu kurmuş bana. Vallahi pusu kurdular bana. Oğlum gidin lan. Aa, tavuğum var. Bak kapıya dayandılar ya. Alacaklı mısınız kardeşim? Gitsenize. Neredesiniz lan? Nerede devamınız neredesin? Öyle pusmakla olmuyor lan. Abi. Şaka yapmıştım ben ya. Tamam abi. Bu sefer daha hızlılar sanki. Ya da ben daha hızlı öldürdüm bilmiyorum. Ha, bunlar da böyle astı. Büyüdü mü lan? Kafan kocaman. Yeterince tahtam olursa şöyle yapacağım. Bir de şuradan böylemesine geçireceğim. Gerçekten tavana tahta tutuyormuş gibi gözüksün diye. Güzel olmaya başladı lan ev. Şunu çıkartayım, göremiyorum. Bir de daha daha güzel yapacağım da işte korkuyorum abi, yapamıyorum. Odunum bitti ya. Abi niye bu kadar hızlı bitiyor? Şimdi bakalım ne yapacağız. Böyle çok hoş olmadı ya. Bilmiyorum. Yani. Bir şu detay biraz kötü oldu sanki ama yapacak bir şey yok olmadı. Merhaba. Oğlum sana isim vermek lazım. Keşke name tag'im olsa. Arkadaşlar bu tavuğa ne isim vereyim yorumlarda isim önerileri yapabilirsiniz. Artık yalnız değilim, sen varsın. Hadi uyuyak. Bir şey diyeceğim. Dışarı çıkacağım. Buğday bulacağım. İki sebebi var. Çünkü bu arkadaş sadece buğday yiyor. Bir de buraya şey lazım. Buğday. Çünkü yemek sıkıntısı çekiyorum. Yani gidip her defasında hayvan öldürmek istemiyorum. Üşeniyorum. Dışarı çıkmaya bir de korkuyorum. Ha, buldum mu? Buldum. Yes sir. Yeter gibi. Ben bu köpeklerden çok huylandım. Ben geri dönüyorum abi. Korktum lan. Tavuk.
Artık aç kalmayacaksın. Mutlu musun lan? Mutlu. Zıpladı. Tavuk seni bir koruma altına alacağım. Nulu abiye bir selam çek. Bakalım ne diyecek. Haydi abi. Bu sefer direkt tek attı. Hiç uğraşmadı bizimle. Bu ne abi? Güneş. Sen iyi durumdasın, iyi durumdasın. Ben bir şey deneyeceğim abi. Adal abinin videosunda gördüm bunu. Böyle bildiğin oturacağım yani. Bayağı bir süre oturacağım. Bakalım bir şey olacak mı? Ay'a bakacağım. Bakalım Ay'da bir şey oluyor mu? Abi çünkü modun kendisi normalde Ay'da bir şey oluyor diye gözüküyor. Ay'a mı bakmam gerekiyor acaba bir şey olması için? Oha! O ne lan? Oğlum bunu daha önce... Oğlum bu ne lan? Bunu daha önce nasıl akıl edemedim? Abi. Oo, işte şimdi başladık. Bak burada da bir şey var. 3 farklı şey oldu bir anda. Sis falan her şey yok oldu bir anda. Havada haç işareti var abi. Burada da bir şey var. Burada da bir şey var. O ne lan, yukarıda bir şey var. Tepemde su mu var? Sabaha doğru yaklaşalım. Akşam hepsine teker teker. O ne lan? Abi sen kimsin? Merhaba. Ben gidip bir öleyim o zaman. Ne dediniz bu işe? Bak birden fazla şeyler var böyle. Bunlar Bedrock'a kadar mı gidiyor? Tamam ilk iş. Ben bir eve gireyim. Ben bir eve gireyim. Tekrar siz. İşin rengi değişti usta. Abi ilk olarak mesela bu ne? Tamam. Şurada bir yerde haç işareti gördüm abi. Ona bakmak istiyorum. Abi su bu direkt. Niye burada su var? Galiba gerçekten fazla aynı yerde durduğum için kafama su dökmeye çalıştılar ama. Şimdi şunlara bakacağım. Bunlar Bedrock'a mı gidiyor abi? Öleceğim lan. Evet. Bir de o haça bakacağım. Sonra bölümü bitirmeyi düşünüyorum. Bir saniye. Aynı şeyi tekrar yaparsam. Ay yine gitti. Yine şey oldu, düzeldi. Kısa süre render arttırabiliyorum. Son render 2'ye düşürüyorum. Aha! Bak sen yine mi geldin buraya? Aa lan! Ben oynamamışım oyunu ya. Ne yazıyor abi orada? 0 0 eksi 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 eksi. Bakayım ilginç bir şey görebilecek miyim tekrardan? Daha da görmedim. Şuna bakacağım. <clears throat> Adamın önüne atladım. Adamın önüne atladım. Abi beni bir sal ya. Biliyor musun? Beni bir sal. Bunu ben yapmadım. Bunu kimin yaptı bilmiyorum ama bir fantezi dünyasında yaşıyoruz kardeşim. Neyse ki bu portal çalışmıyor. İlginç. Oyunu.
Sen düşürmesen de ben de düşüyorum bundan sonra. Oğlum aklım çıktı lan. Neyse arkadaşlar ikinci bölümde böyleydi. Bayağı yeni bir şey oldu. Bayağı korkunç bir şey oldu. Ama render'ı aşabildiğimizi öğrendiğimize göre artık daha da korkunç olacak. Bir sonraki bölüm bir hafta sonra değil de artık belli bir beyinden sonra gelecek. Çünkü her defasında aynı oyunu oynamak da sıkar. Yani hadi 20'yi geçtiği zaman 3. bölüm geliyor. Video bu kadardı. Video hoşunuza gittiyse beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Her hafta video atmaya çalışıyorum. Hatta her hafta 2 video atmaya çalışıyorum. Video bu kadardı.